Cerrahpaşa Hastahanesi'nin sitesinin içinde bir okul var. Kız okulu. Sadece kızlar devam ediyor. Okulun adı Yüksek Sağlık Meslek Okulu. Yüksek Sağlık Meslek Okulu. Oraya giden kızlar ebe oluyor, hemşire oluyor. Sağlık personeli oluyor. İşte o üniversiteye bağlı, Cerrahpaşa Tıp Fakültesine bağlı olan bu okula 10 günden beri başörtülü kızları derse almıyorlar, içeriye sokmuyorlar. O kızlar ağlıyor, sızlıyor, oturum şeyine girmişler, inim inim inliyorlar. Tek suçları eğer suçsa başlarına Allah'ın hükümlerinden olan başörtüsünü başlarına koymalarından başka hiçbir kusurları yok. Akılları yerinde, fikirleri yerinde, çalışkan, namuslu, dürüst, haysiyetli, şerefli öğrenciler bunlar. Ama başlarına başörtüsünü koydukları için resmen okulun müdürü, müdür muavinleri, görevliler katiyen bu çocukları içeriye almıyorlar. Başınızı açmadıkça size bu okulda yer yok diyorlar. Kur'an'la sabit, sünnetle sabit, icmayla sabit, kıyasla sabit. Müslüman olduktan sonra, erginlik çağına girdikten sonra Müslüman hanımların başlarını örtmeleri nedir siz söyleyin? Farz-ı ayındır. Namaz kılmak nasıl bir vazifeyse, nasıl bir farz-ı ayınsa, nasıl bir emirse, nasıl emri maruf ise, emri maruf bu işte.
Nerede Müslüman hani?
Bu hükmü iman eden, bu hükmü benimseyen, bu hükmü kabul eden, Allah'ın bu hükmünü başına koymaya çalışan bu kız öğrencilerin başına gelmeyen bela kalmadı. Ve 15 milyonluk İstanbul halkı seyirci kalıyor, yardım etmiyor, destek olmuyor, oraya gitmiyor, toplantı yapmıyor, imza vermiyor, gayret etmiyor, hareket etmiyor, en ufak bir ciddiyet, hassasiyet göstermiyor. Ondan sonra ben Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim diyor, ümmetlerin en hayırlısı benim diyor. Yok öyle şey.